Videoyu beğenin. Survivor 1 Mayıs erzak oyununu kim kazandı? Survivor'da cumartesi günü oynanan erzak oyununu hangi takım kazandı? İki takımın da kazanmaya çok ihtiyacı vardı. Ama kazanan sadece bir takım oldu. İki takım da kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Sizce erzak oyununu hangi takım kazandı? Erzak oyununda çok iyi mücadele vardı. Şimdi kazanan takımı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor 1 Mayıs erzak oyununu ünlüler takımı kazandı.
Yeah.